Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Samsung çamaşır makinesi. 8 kilogram olması lazım. Yeni nesil Eco Bubble. Evet, bu makineyi de hayata döndüreceğiz arkadaşlar. Çamaşır makineleri artık çok pahalı. Tamiratını yapacağız. Uzun yıllar tekrar hizmet edecek arkadaşlar. Zaten bu makineler 7-8 en az 10 yıllık yeni makineler değil arkadaşlar. Bunlar Samsung makineler kolay kolay arıza vermez. Bu modelden bahsediyorum. Evet. Teknik servis bir arkadaşımız yolladı. Beyaz eşya servisinden geldi arkadaşlar kart. Safranbolu Karabük. Safranbolu Karabük'ten gelmiş. Arızamıza bakalım. Evet. Samsung marka çamaşır makinesi kartı. Motor bir tur dönüyor, sonra duruyor, bir daha çalışmıyor. Evet. Böyle bir arızamız var. Güzel revizesini yapacağız arkadaşlar. Temiz orijinal parçalarla. Daha sonra uzun yıllar tekrardan hizmet edecek. Evet, tamiratını yapacağız. Daha sonra testini yapacağız. Şehir dışına tekrardan yollayacağız. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Kartlarınız birden çok defa test edilir ve yollanır. Normal son kullanıcıya da hizmet vermekteyiz. Teknik servislere, beyaz eşya servislerine de hizmet vermekteyiz. Sadece elektronik kart yapıyoruz. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartları. Bu kategorinin dışında kart yapmıyoruz arkadaşlar. Arızalı kartlarınızla ilgili bilgi almak için WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.